Hop hop. <laughs>
Önce buraya bastı, sonra böyle yapalım.
Ya öyle yapamadım.
Oldu yani.
E işte Yankı. Ya hala bu kediler için biz bir yuva yapamadık. Hadi yapalım.
Evet.
Nasıl yapıyordun?
Şunu bitireyim mi?
Tamam, bitir sonuna kadar seksiyi bitirip hemen kedilerimize bir yuva yapacak Yankı. Aklına bir fikir gelmişti az önce çünkü.
Evet, oldu. Bitti.
Az önce bir fikir gelmişti.
Şuraya geçmem istersen, masa var burada.
Ne var?
Şuraya
Evet, oraya gelemezsin zaten. Hadi bakalım malzemelerimize bir bakalım.
masa var.
Yuva ne yapabiliriz? Nelerden yuva yapabiliriz?
Şunu deneyelim mi?
Neyi deneyelim mi?
Ha?
Bunu mu? Bunu mu diyorsun?
Ben eskiden ne yapıyorum?
Neyi deneyeceğiz ama?
Ne yapıyorum?
Yuva yapmayı mı? Yuva nasıl içine? Aa, Yankı yuvarlasana, belki peşinden koşarlar. Ne diyorsun?
Tamam.
Bak burada da var.
Ama burası değil anne, buradan.
Hadi yuvarla bakalım. Aa.
Gel.
Aa, yuvar. Ama gitmediler hiç, baksana bakıyorlar öyle. Yankı, hadi yuvamız ne şekilde oluyor onu bulalım biz.
Anne.
Hı.
Burası yamuk mu? Çünkü dik gibi geldi bana.
Bilmiyorum ki.
Yamuk ya, yamuk.
Kediler öylece bakıyorlar. Hadi bakalım. Hop. Oo, Yankı çok uzağa gitti. Çok uzağa gitti. Hadi yapalım mı? Ne diyorsun?
Anne.
Hadi yuva malzemelerini getiriyoruz. Hadi yuva malzemelerini getirelim.
Nasıl uzağa gitti ama?
Evet.
Ben çok çok güçlü fırlattım.
Hı hı. Şimdi ne var burada malzeme olarak, nelerden yuva yapabiliriz biz bu kedilerimiz için? Ne diyorsun?
Anne şunu yapayım mı?
Al bakalım, senin fikrin, ne istiyorsan onu yap.
Şunu alayım.
Evet. Aa bak hemen geldi Yankı, anladı galiba. Yuva yaptığımızı anladı mı ne?
Dur şunu içine sokayım. İçine.
Şöyle bir böyle bir at bakalım şöyle tam içine. Heh. Hop. <laughs> Ya ne dairenin içinde bıraktı Yankı. Yankı bu daireden çıkar mı çıkmaz mı, ne diyorsun? Bence çıkmaz.
Bence çıkar. Hayır bak şöyle gider.
Bence çıkmaz. Tamam ama çıkmak istemiyor ki Yankı.
Bak.
Bence çok güzel bir yuva yapalım, gel.
Bak uslu.
Uslu, çok uslu. Evet. Kımıldamıyor bile. Hadi gel.
Ben kımıldıyor baksana.
Aa Yankı, şu çok güzel bir yatağa benzemiyor mu? Ne diyorsun?
Ya. Şunun üstünde yaşasın burada.
Yaşasın mı?
Ha?
O zaman bunu alacak mısın? Heh, nasıl alalım peki? Hop. Hop. Yankı bunu nereye taşıyor şimdi? Nereye taşıyor? Yankı belki kayar değil mi üzerinden? Kayarlar mı? <laughs> Kayarlar mı?
Şuraya koyarlar.
Ama onu yatırsaydık tam bir yatak olabilirdi.
Annem ya ama kaysınlar.
Aa, aklıma çok güzel bir fikir geldi Yankı.
Eğlensin.
Bak şunlar var ya. Bunları böyle kenarlarına kapatalım. Bak. Bak camları olsun şunlar. Buralardan da dışarı bakarlar şuradan da.
Anne,
Ne diyorsun?
şurası olsun mu?
Evet işte ev orası olsun. Hadi evleri olsun orası.
Ama nasıl olacak buraya nasıl?
Ay şu masanın üzerine çıktı kedi. Pist, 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 pist. Hop. <laughs> Masanın üstüne çıkmasın.
Anne,
Masanın üstüne çıkmak yasak. Hadi bakalım. Hı.
ama nasıl olacak bu? Şimdi buraya nasıl geçeceğiz o kedi?
Bilmiyorum, kaldırsak da mı getirsek? Hı?
Ay sen kaldır.
Sen kaldırabilirsin bence.
<laughs> Anne.
Ne diyorsun?
O anne hayvanat bahçesini kaldırmıştı.
Evet, köpekti o. Değil mi? Minik bir köpekti o.
Ay köpek değil de kedi.
Köpekti anneciğim.
Aman köpek değil.
Köpekti tabii ki.
Anne.
Hadi alalım Yankı. Niye sürekli kaşınıyor ama?
Kedi de aynısıydı.
Bilmiyorum. Sürekli kaşınıyor Yankı. Bilmiyorum. Evi mi bozuldu? Bak buradan girsin, onu bir de böyle burasını kapatalım, kapısını. Buradan böyle bakabilir. Aralardan buradan da istediği zaman çıkar.
Ay ya bozuluyor.
Hı?
Bozuyor mu?
Evet, bir yuva yapalım. İstediği zaman çıksın geçsin, sonra tekrar yuvasına dönsün. Ne diyorsun? Çok güzel olmaz mı? Hı.
Ama bak buraya tırmanıyor. Bu çok hareketliymiş.
Çok hareketli o, birazcık yaramaz galiba Yankı. Yaramaz bir kedi.
Yani siyah olsa zaten annesi olur bile olur.
Yankı, bence kucağımıza almamız biraz zor bu kediyi. Çok kaşınıyor baksana. Aa, yattı Yankı.
Neyse.
Ya Yankı'nın yaptığı bu dairenin içine yattı. Hı.
Şuradan bak bu kedi şuradan dönse de.
Evet dönse. Gel pis pis pis, gel. Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Gelin pisiler gelin.
Gel gir gir.
Gelin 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 buraya gelin girin.
Gir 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 gir.
Heh. Girin buraya.
Gel gel.
Evet. <laughs>
Gir. Bak şu delikten neden girmiyorlar?
Ara var, aralık var orada değil mi aslında? Niye girmiyorlar sanki? Aslında girebilirler, girmiyorlar.
Gir gir gel.
Pisi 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 pisi. Hadi gelin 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 buraya gelin.
Gel gir.
Piş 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 piş. Gelin buraya. Aa Yankı göz rengi farklı. Bak. Gözünün tek rengi farklı. Onun aynı bak, bunun aynı. Bak bunun farklı. Aa bak, ay buraya geliyor Yankı, elime geliyordu.
Kamera bak eline değil telefona.
<laughs> Evet, kameraya geliyor. Hı.
Telefona geliyordu. Telefonu çizecekti böyle.
Evet ya. <laughs> Tırmaklayabilirdi.
Tırnaklarını. Gel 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 gel.
Hı. Gel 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 pisi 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 gel pisi pisi.
Pisi pisi gel.
Gel çağıralım, gel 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 gel.
Anne, çok güzel bir aklıma çok güzel bir olay.
Gel pisi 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 pisi. Hı. Hı. Ne geldi aklına?
Şunu kaldırıp da Bunları alıp buraya koysak ya da zıplasa şey.
Aa, onlara bir parkur mu yapalım diyorsun?
Aha.
Oyun parkuru mu yani? Aa evet, çok iyi fikir Yankı.
Oyun parkuru evi olsun. Ama o evin adı o zaman ne olsun söyleme.
Ne olsun?
Oyun parkuru evi.
Oyun parkuru evi. O zaman şu poşeti kaldırabilecek miyim ben üzerinden?
Yani kaldırırsın inşallah.
Ay Yankı, çok ağır galiba bu.
Ay.
Ay sular döküldü. Dur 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 bir dakika.
Ben burada sulu bu. Belli.
Yankı. Bak bu ay pis, üzerine sürme Yankıcığım. Üzerine sürme anneciğim. Bak şunu şöyle ben tek elimle.
Ay, gel gel.
Aa Yankı giderler mi peşinden?
Gel pisi gel.
Yuvarlayalım mı bunu? Ay. <laughs> Aa bir dakika bir dakika, salyangoz.
Ha, içine sokuyor.
Aa bak şurada bir tane salyangoz gördüm.
Ay salyangoz.
Salyangoza bak.
Ben dokunmayalım ona.
Yankı. Ay dokunmayalım bence de.
Ay dokunmayalım.
Yankı. Kedi ona mı bakıyor? Salyangoza mı bakıyor kedi?
Yani
O da mı fark etti?
ona dokunmasın.
Dokunmasın. Ay bilmiyorum.
Yani dokunursa ne olur?
Belki de onu oradan şöyle pat deyip böyle patileriyle atar mı acaba?
Ama pati daha da güçlüdür.
Patileriyle atar mı böyle pat diye?
Ben tırnaklarıyla atar bence.
Tırnaklarıyla mı? Bilmiyorum. Aa öteki nerede?
Tırnakları.
Öteki nerede?
Ben öteki şuralar.
Aa nerelere girdi o? Pis.
Nerede? Gördün mü?
Kayboldu kedi. Kayboldu. Gören var mı?
Ay şuraya bakayım.
Arkada yok, orada değil. Ay çıktı, buradaymış. <laughs>
Ay yan arabasının altındaymış.
Aa oraya girmiş.
Yani ben de diyorum nerede?
Yankı. Yankı hadi gel bu kediye şimdi o salyangozu gösterelim. Bakalım ne yapacak? Sarı ne yapacak yani? Sarı kedi ne yapacak acaba?
Tırnak.
Pis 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 pis.
Ay.
Pis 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 pis.
Annesini çağırıyor galiba.
Şurada tam bir salyangoz var. Şurada. Bak. Bak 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 oraya baktı. Bak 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 Yankı.
Kokladı, kokladı.
Yankı kokladı onu, evet.
Kokladı.
Aa.
Ay değdi,
Ay, hayır değdirdi. Yaklaştı böyle, onu yiyecek bir şey mi zannetti acaba? Ne yiyor?
Gel pisi pisi burada salyangoz var.
Aa bir dakika, ot mu yiyor? Ot yiyor.
Ha, ot yiyor.
Ot yiyor galiba.
Kedilerin ot yediğini hiç bilmiyordum.
Ama kediler ot yemez ki zaten. Yankı. Bence karnı acıktı bu kedilerin. Bir yemek bulalım mı hemen?
Yaprak yesinler.
Ha?
Yaprak yesinler, şuradan bir tane koparalım.
Hayır, ot yemezler ki ama. Ay ne oldu? Ne oldu?
Ha, bunlar kurumuş ki.
Ne olmuş?
Kurumuş tüyler varmış.
Tamam elleme elleme. Onlar örümcek ağı olabilir. <laughs> Ya Yankı. Ne? <laughs>
Git orada yapmış.
Git git, nereye yapışıyorsan oraya yapış.
Ay git.
Yeter ki Yankı'ya yapışmayın. <laughs>
Ay öldürecek beni.
Yankı ya. Yankı. <laughs> Yankı ya. Of. Gitti, ne yiyor?
Git git.
Yemek arıyor. Bence ne yapalım biliyor musun Yankıcığım? Biz bu kedilere bir yiyecek bir şeyler bulalım.
Bak. Şunun içine şey havuz su dolduralım.
Hı.
Orada yaşasınlar onlar.
Aa, havuza girsinler. Soğuk, böyle soğuk soğuk, serin serin.
Şunu nasıl kaldıracağız?
Ama kaldıramayız ve içine su da dolduramayız Yankı.
Neden?
Ya, onu yapamayız. <laughs> Onu zaten şu an yapamayız.
O zaman şunu.
Onun içi boş ki. Ona su koyulmaz. Ay Yankı ya, bu salyangoz olmasa ben çok sinir oldum burada olmasına.
Anne dokundurtma.
Niye burada? Ya dokundurtmuyorum tabii ki. Ama yani keşke o orada olmasaydı. Tüh. Bunlarda da vardır belki diye. Şimdi... Aa bak, örümcek ağları, bak bak. Gördün mü? Bırak. <laughs> Of. <laughs> Git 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 git. Örümcekler gitsin.
Git git.
Neyse yani biz yuvaya sokamadık. Arkadaşlar da gördüğü gibi. Yankı biz yuva yapmayı belki başarabilirdik ama biz onları yuvaya sokamadık bile Yankı. Hı?
Anne sadece sen.
Olmadı.
Ay bunlar kafayı salyangoza takmışlar.
Olmadı yani. Baksana. Bilmiyorum. O zaten siyah, hiç ayrılmıyor oradan. Sarı gitti zaten. Bilmiyorum.
Hangisi gelir buraya?
Bilmiyorum. Yuvaya da girmiyorlar.
Onu koklayınca belki salyangoz zannetti, o sonra kaçtı.
Evet, olabilir. Hadi bakalım o zaman arkadaşlarımıza bir...
Kokladı, salyangoz kokusu sandı.
Evet.
Zaten doğru.
Kedilerimize biz yuva yapmaya çalıştık arkadaşlar. Yuva yaptık ve daha da yapacaktık.
Şunu bir de
Devam edecektik ama girmiyorlar içine.
devam ettik zaten. Bütün yuvaları kullandık. Pis olanlar da var.
Evet, bütün yolları yaptık. Evet.
Zaten pisti bunlar.
Evet ama ne yapacağımızı bilemedik yani.
Şimdi atayım ki.
At bakalım. Hı.
Anne, bebek ya, o yüzden bunları sever bence.
Hop. Aa, Yankı bence karnı aç onları. Ben buldum. Ah, ne oldu?
Ay örümcek var.
Ne örümceği? Ay bir dakika, ne oldu?
Ay içine giriyor.
Aa, içine girdi işte. İçine girdi.
Anne yuva yaptık bu videoda.
Yankı. Ay ne oldu?
Örümcek ağ mıydı o?
Ne oldu? <laughs> Bilmiyorum. Yankı. Hadi onu da sokalım.
Ay.
Hadi. Onu da kaldıralım şimdi. Buraya kapatalım çünkü koyduk. Ay. Koyduk. Bak içinde kedi. Arkadaşlar başardık.
Başardık.
Yuvaya girdiler. Aa, diğeri de girdi ama o çıktı. O tam giriyordu, daha doğrusu vazgeçti. Ama sarı olan girdi. Aa, yuvayı da çok sevdi. Bravo sana Yankı. Yankıcığım sana bravo.
Ay içeri girdi o.
Bakayım buradan.
Ay o da içeri girdi.
Ay o da içeri girdi.
<laughs> Girdi ya ucuna.
Eyvah. Yankı. Yankı bence.
Ben giriyor.
Görüyorum evet, içeri girdi kapının orada. Yankıcığım hadi bakalım arkadaşlarımıza bir bay bay yapalım o zaman.
<laughs>
Hadi bakalım bay bay arkadaşlar.
Nasıl? Ay çok tatlı.
Evet biz yuvamızı yapmayı başardık.
Ay bak eli sıkıştı oraya. Al.
Elini bilerek çıkarıyor patisini, görüyor musunuz böyle? İstediği zaman dışarıya da ulaşabiliyor. Çok güzel bir yuva yaptık gerçekten. Yankı'nın kedilere yaptığı yuva işte bu.